Byron, sana anlatmaya çalışmaktan yoruldum. Neden bu kadar inatçısın ki? Ne zaman anlayacaksın bilmiyorum. Sanırım anladığın zaman çok geç olacak.
Anne neler söylüyorsun? Ben ne yaptım ki?
Bilmiyor musun? Evimizden kaçtığını ve bizi ele güne rezil ettiğini hatırlamıyor musun? Çok uzun zaman olmadı. Yine onu destekliyorsun. Karın da zaten ne isterse onu yapıyor. Şimdi de hem kızını hem de gelinini şımartıyorsun. Byron, seni uyarmak zorundayım. Söylediklerimi iyi dinle. Demek istediğimi anlamak neden bu kadar zor bilmiyorum. Gerçekten umutsuz vakasın. Hala ısrar ediyorum. Çok geç olmadan, hala vaktimiz varken tavsiyelerimi yabana atma, tamam mı? Bunları hep deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Küçük bir kız her şeyi çabucak öğrenir. Değişecek ve istediklerimizi yapacaktır. Ama çok geç olursa, işte o zaman başımız dertte demektir. Bunu unutma. Anandi'ye çok fazla özgürlük vererek onu şımartacaksın.
Anne, kimse dediğin gibi Anandi'yi şımartmaya çalışmıyor, tamam mı? Yaşça büyük ve deneyimli olduğunu kabul ediyorum ama benim de çocuk olmadığımı unutma. Ben de iki çocuk babasıyım. Benim de kendi deneyimlerim var. Benim deneyimlerim de bir insana çok fazla katı olmamak gerektiğini söylüyor. Bir insan diğerine onu boğacak derecede baskı yapmamalıdır.
Kimden bahsediyorsun? Neden bir şey söylemiyorsun? Kime baskı yapılmış?
Sumitra, Anne, ona hayatı boyu baskı yapılmadı.
Ne dedin sen? Bir daha söyle. Sumitra bu evde baskı mı görmüş?
Anne, ben yanlış bir şey söylemedim. Gerçeği söylüyorum burada.
Bayron! Bu ne cesaret? Annemle nasıl tartışırsın sen? Sen yoksa aklını mı kaçırdın? Yanlışla doğru arasındaki farkı göremiyor musun?
Basant. Bakalım sevgili oğlum başka neler söyleyecek. Bırak söylesin.
Neden ağladığını biliyorum çünkü ilk kez senin durumun için anneme karşı geldim. Sumitra, doğruyu görebilmem yıllarımı aldı. Korkağın teki olduğumu düşündüğünden de eminim. Herkes evlendiğimiz ve bu eve ilk geldiğin günden beri baskı gördüğünü biliyor. Çektiğin acıları görmeyecek kadar aptal değilim. Annemin karşısında dik duramamak benim hatam ama Sumitra, seni ne kadar önemsediğimi biliyorsun.
Yeter. Bir şey söylemek zorunda değilsin. Bunu anlıyorum. Her şeyi biliyorum. Beni sevdiğini ve elinden bir şey gelmediğini de.
Aslında senden bir şikayetim yok. Senden neden şikayet edeyim? Kocam olman dışında sen bir oğulsun. Annene karşı sorumluluğun var.
Sumitra, ben senden sorumluyum.
Kimse sorumluluklarını yerine getiremediğini söylemiyor. Her zaman yanımda oldun. Acımı anladın. Sancımı anladın. Bundan daha fazlasına ihtiyacım yok. Bana destek olmasaydın hayatta kalmakta zorlanırdım. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Annenden özür dilemelisin. Haklı olsan bile onun kalbini kırdın. O senin annen ve kimse onun yerini tutamaz.
Sen ne yüce gönüllü bir kadınsın. Benim karım olduğun için gerçekten çok şanslı bir adamım. Sana çok teşekkür ederim.
Kesariya Balamu avo.